Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere hayatınıza yön verecek bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Adı Wisdom Takes Work. Bu kitap, bilgeliğin aslında emek isteyen bir süreç olduğunu anlatıyor. Hani derler ya, bilgelik yaşla gelmez, çaba ile gelir. İşte bu kitap, tam da bunu anlatıyor. Hayatın bize sunduğu dersleri nasıl özümsediğimiz, nasıl içselleştirdiğimiz ve bunları günlük yaşamımıza nasıl uyguladığımız, gerçek bilgeliğin anahtarı. Kitap, bize bilgeliğin sadece bilgi biriktirmek olmadığını söylüyor. Bilgiyi deneyimle harmanlamak, hatalardan ders çıkarmak ve her gün biraz daha büyümek gerekiyor. Yazar, hayatın iniş çıkışlarında nasıl dengede kalabileceğimizi, zorluklar karşısında nasıl dirençli olabileceğimizi anlatıyor. Çünkü bilgelik, her düştüğümüzde kalkmayı, her kaybettiğimizde yeniden denemeyi gerektirir. Kitapta en çok dikkatimi çeken şey, bilgeliğin sabır ve disiplin istediğiydi. Hızlı çözümler aramak yerine, derinlemesine düşünmeyi öğrenmeliyiz. Yazar küçük adımlarla ilerlemenin önemini vurguluyor. Her gün bir şeyler öğrenmek, kendimizi geliştirmek ve bu süreçten keyif almak, bilgeliğe giden yolun taşlarını döşüyor. Bir de şu var ki, bilgelik paylaştıkça artar. Kitap, başkalarına yardım etmenin, onlara rehberlik etmenin ne kadar değerli olduğundan bahsediyor. Çünkü bilgi paylaşıldıkça çoğalır, deneyimler aktarıldıkça anlam kazanır. Yalnızca kendimiz için değil, etrafımızdakiler için de bir ışık olabiliriz. Son olarak, kitap bize şunu hatırlatıyor. Bilgelik bir varış noktası değil, bir yolculuk. Her gün yeni bir şey öğrenir, her gün biraz daha büyürüz. Önemli olan, bu yolculukta sabırlı olmak ve emek vermekten vazgeçmemek. Çünkü gerçek bilgelik, alın teri ve çaba ile kazanılır. Umarım bu özet sizlere ilham verir ve kitabı okuma isteği uyandırır. Unutmayın, bilgelik emek ister ama bu emek, her damlasına değer. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.